Demiş ki oradan oraya yürüyene kadar
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi çukur atlamacı oynuyoruz. Yukarıda hediye al yazıyor.
Şortun üstüne giysin.
Bak burada.
Şalvarın üstüne.
Dur ya.
Şalvar giysin, pantolon ama.
Hemen şöyle. Heh. Ne? 12 tane mi? Ne yapayım ben 12 tane ya? Oğlum hadi ya. Düşmeyi. En başa mı döndük? Ha, oğlum.
Hem ağlıyor hem arkamdan geliyor.
Oğlum biraz hızlanalım ya. Hadi.
Hem zırlıyor hem arkamdan geliyor. Çileden çıkartıyor beni orada.
Böyle geçiyor, böyle geçiyor.
Bir kazanma diyor.
Sonra Beğendi, bir don kendine aldı.
Arkadaşlar. E dedim.
Tamam da bir araba şuraya yürüyeceksin 100 metre.
15 şansım gelmiş. İyi, çok iyi. 15 şans çok iyi. Ne yapıyoruz burada? Yani daha hızlı şey kazanmak için. Öyle. Daha hızlı. Hızlandırıcı kazanmak için. Koş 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 koş. Bir kazanmaya geldik. Gördüğünüz gibi. 4 galibiyet diyor. Hadi hızlan biraz. Ya 4 kazanma. Hı. Düş sen de sonunda be. Sonunda be. 15 diyor. 99 liraya şey diyor. Yok, burası direkt şey arkadaşlar. Neyse, ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.